Geldiniz. Burada biliyorsunuz bekar erkeklerimiz vardı, mavi ile dumanlı. Ve buraların kapıları kapalıydı. Şimdi kapılarını açtık. İçeriye boz dişi ile bozkirli dişiyi bıraktık. Bunları da eşe attık artık yani. Çünkü şöyle söyleyeyim dostlar. Antalya'da atmaca çok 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 ama çok hızlandı. Yani şimdi bu eke kuşları da atmacaya vermek istemiyorum. Yazık yani, o kadar uğraştık. Bu zamanlara kadar geldi. Bu mavi biliyorsunuz dumanla kafa kaldırıyordu. Bu mavi de kafa kaldırmaya başladı. Bundan önceki videoda muhtemelen izlemişsinizdir onu. Bir veya iki video önce kafa kaldırmaya başladı mavi de. Bugün bunları böyle eşe attık. Yani iki tane dişi bıraktım. Hangisi hangisine eş alırsa. Bunlardan yavru almak için değil. Yani atmaca hızlandığı için muhtemelen böyle bir ay uçurmayacağım kuşları. Yani o yılbaşından sonraya kadar şey yapacak, kalacak kuşlar. Çünkü yani bile bile atmacaya vermek de olmaz dostlar. Emek bu. Bizim şöyle söyleyeyim size. Hemen bu yan tarafta kuş besleyen birisi var. Daha önceki videolarda söylemiştim. 24 saat kuşlarını açık bırakıyor demiştim. Atmaca her gün gelip oradan bir tane iki tane bir tane iki tane alıyor. Kuşları açık olduğu için benim, yani bana da havadayken denk geldi de benim kuşlara da saldırmadı. Neden saldırmadı? Bu yan taraftaki arkadaş kuşlarını dışarıda bıraktığı için saldırmadı. O bile <clears throat> işte dün değil önceki gün geldi. Ya dedi atmaca nasıl senden dedi kuş alıyor mu falan dedi. Benim kuşlarım azaldı falan filan dedi. Dedim iyi olmuş sana. Sen dedim 24 saat kuşlarını açık bırakırsan atmaca da hazır uğrak yeri gelip gelip alır dedim. Keşke demeseydim. Aa, o dedikten sonra doğru söylüyorsun dedi. Ben artık kuşlarımı kapatayım dedi. Nisan'a kadar kuşlarını kapatacak. Öyle söyledi de yani çok kapatacağını düşünmüyorum. Çünkü uğraşmıyor. Kapıyı açık bırakıyor. Durum böyle olunca aslında uçan kuşlara ara verilmez. Doğru bir şey değil. Ama daha tehlikelisi de atmacaya vermek. Atmacaya vermektense kümeste dursunlar, bahçede dursunlar diye düşündüm. Ve eşe attım dostlar. <clears throat> Video stoğum var. Herhalde yılbaşına kadar da idare edecek video stoğum var. Hani 3 günde bir, 2 günde bir yayınladığım için elimde yayınlamadığım birçok video var. Muhtemelen Siz uçurmadığımı, beklemeye aldığımı da fark etmeyebilirsiniz. Ama ben bu Antalya'da yaşayan, kuşa da gönül vermiş, yeni başlayan arkadaşların işte bu mevsimde aslında normalde Antalya'da Ocak sonrası, Şubat, Mart'tan önce kuş uçurulmaz. Çünkü atmaca Eylül'den sonra ta Ocağa kadar çok hızlı. Geçen sene hatta Nisan'a kadar çok hızlıydı. Nisan, Mayıs, Haziran 3 ay kuş uçurabildik. Ondan önceki sezonlarda yılbaşından sonra atmaca rahatlıyordu. Bakalım bu dönemde rahatlarsa yani Ocak sonrasında uçuracağız. O zamana kadar da kuşları işte eş alıp biraz kızgınlıkları geçer. Bakarız. Yumurtalarını ya sallarız ya altına plastik boş yumurta koyarız. Duruma göre bakacağız dostlar. Şimdi şunları şöyle bir hedefe çıkaralım. Şöyle hedefte bir yemleyelim dostlar bunları. Ha, kendileri kalkarsa ona yapacak bir şey yok. Hani ben uçurmayacağım ama muhtemelen bir iki kere de kendi kalkacak. O ara atmacaya denk gelirse tabii ki ona yapabileceğimiz bir şey yok. Mesela şu an kümesten fırladılar. Tabii her fırladığında uçmaya alışkın olduğu için normalde uçarlar. Ama tabii ki ben hedefe bir tane kuş koyduğum için yani akılları burada. Kızgınlar zaten. İşte dostlar hani hedefe inmiyorlardı ya, işte normalde böyle hedefe bir tane kuş koyup kuşları indirdiğin zaman kuşlar hedefe inmeye de başlarlar. Alışırlar sürekli. Olur da uçurursak bundan sonra işte kuşları da indirmeye çalışırsak hedefe gün ve gün yaklaşıp indiklerini göreceksiniz. Hep beraber göreceğiz. Şöyle ben yerime geçeyim. Ya bunları çıkardım. Biraz sonra yağmur yağacak bir saat sonra. Hava durumu öyle gösteriyor. Yağmurdan önce taşını toprağını yesinler. Yağmurda çünkü içeride kalacaklar birkaç gün.
Belediye 3-4 tane mesaj attı AFAD. AFAD ayrı attı, belediye ayrı attı. Yok işte fırtına, yok bilmem ne, şu bu falan. İşte öğleden sonra başlayıp. Bugün günlerden cumartesi dostlar. 18 Kasım cumartesi. 18 Kasım, 19 Kasım mı ne? Cumartesi. Bugün öğleden sonra başlayacakmış. Ta pazar günü öğleden sonraya kadar şiddetli rüzgar, yağmur, yağış diye AFAD ve belediye sürekli mesaj atıyor. Hava durumu da aslında baktım o kadar şiddetli fırtına falan göstermiyor ama işte meteoroloji son zamanlarda çok yanılıyor. Yağmur var diyor, yağmur yağmıyor. Rüzgar var diyor, rüzgar yağmıyor. Günlük gülistanlık gösteriyor. Bakıyorsun her yer yağmur çamur oluyor. Çok yanılıyor dostlar. O yüzden artık hava durumuna çok güvenemiyoruz. Bir parça da yem attık. Tabii kümeslerine de koyacağım yem. Dostlar, kuşlarımızı dediğim gibi muhtemelen bir ay, 1,5 ay uçuramayacağız. O süre zarfında stok videolar var. Onlardan devam edeceğim ben.
Bakalım duruma göre, gözlemlerime göre eğer atmaca azaldığını fark edersem uçurmaya da devam ederim. Öyle baştan da büyük konuşmaya gerek yok ama yani görünen köyde kılavuz istemez. Bile bile lades olmaya da gerek yok. Emek. Her şeyden önce hem emek var hem de yani yazık, bunlar da bir can. Bile bile de yani atmacaya verilmez. Yavruları bilemedim. Yavruları uçurmaya devam etsem ya onlar da can, onlara da kıyamıyorum. Muhtemelen onları da böyle kümesten çıkartmaya. Hem zaten ince tüye girmişlerdi. Bu vesileyle o ince tüyü de atarlar. Onları da çok dışarıya çıkarmayı düşünmüyorum. Öyle kümeste onları yemleyip bunları da hedefte yemleyip şu sezonu, atmaca sezonunu böyle geçirmeyi düşünüyorum. Başka bir önerisi olan varsa önerileri açığız. Biz hiçbir zaman her şeyi kendimiz biliyoruz, çok iyi biliyoruz demiyoruz. Herkesten öğreneceğimiz bir şeyler vardır. Ben her zaman buna inanırım. Tavsiyeleri olan olursa da tavsiyelerine tabii mantıklı olmak şartıyla dikkate alırız. Uygulayacağımız bir şey varsa onu uygularız. Dediğim gibi mantıklı olan her şeye açığız. Bugünkü videoda böyle olsun dostlar. Kendinize iyi bakın. Esen ve mutlu kalın. Evet dostlar, şöyle yavruların da şu boz dumanlı ve mavi. Yavruların da şöyle önünü açtık. Bir avuç yem atacağız. Yani inşallah uçmazlar. Uçarlarsa da uçtular. Şöyle hemen. Yani uçsunlar istemedim. Yani çıksınlar ve hedefte yemleyeyim istedim ama kalktılar. Hemen gelip inerler.
İndiler, geçip yemlerini yesinler. Bunları da yerlerini kapatalım. Bunu da bir önceki videonun arkasına eklerim dostlar. Siz ikisini beraber izlemiş olursunuz. Kuşlardaki tedirginliğe bak. Acaba bir şey mi var? Görünürde biz göremiyoruz ama tabii kuşlar bir şeyler görüyorlar. Dostlar kendinize iyi bakın. Esen ve mutlu kalın.